Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda böyle gördüğünüz gibi küçük bir uyku arkadaşı hazırladım. İlmek bilgilerini verdim, ip bilgilerini verdim video içerisinde. Ama umduğumdan biraz küçük bir uyku arkadaşı oldu. Yine eğer ki aynısından yapmak isterseniz ya da geliştirmek isterseniz, daha büyüğünü örmek isterseniz de verdiğim sayıları biraz daha çoğaltmanız gerekecek. Eğer bu ölçüde küçük bir uyku arkadaşı isterseniz de aynı ölçülerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi bakalım nasıl bir yol izlemişiz. Anlatımımıza geçelim. Öncelikle ip bilgimizle bir başlayalım. Şöyle 100 gramda 210 metre uzunluğunda bir ipim var. Bu şekilde ki kalınlıkla öreceğim ben. Bakın şu şekilde şiş bilgileri de veriliyor. İstediğiniz kalınlıkta, elinize uygun kalınlıkta şiş de kullanabilirsiniz. Şöyle ipimi açıyorum hemen. Bir kısmını ayıracağım. Şöyle hemen şişimi de alıp başlangıç ilmekleri atmaya başlıyorum. Elimde hali hazırda bir model olmadığı için tamamen doğaçlama yapacağım. Umarım beğeneceğiniz bir model çıkacaktır. Güzel bir kedi formu vermeye çalışacağım uyku arkadaşımıza. Dediğim gibi elimde bir model yok. Bu yüzden nasıl başlayalım? Hemen şöyle kısaca tarif edeceğim. Başlangıçtan sonra ördüğümüz kısmı ikiye katlayacağım. Yani olmasını istediğimiz genişliğin iki katına başlayalım. Şöyle ilmeklerimi atayım hemen, sonrasına birlikte devam edelim. 40 ilmek attım. Bu şekilde başlayalım. Biraz da genişleyeceğini düşünüyorum. Şimdi sadece haroşa öreceğim birkaç sıra, bir 4-5 sıra kadar. Sonrasında da düz örgüye geçeceğim. Aslında örgü kısmında herhangi bir arttırma, eksiltme, model vesaire hiçbir şey yok. Sadece altta kontür kısmı gibi düşünün. Biraz kahverengi kullanacağım. Böyle açık kahverengi vardı elimde. Aşağı yukarı vizona yakın. Burada haroşa örmeye devam edeceğim. Dediğim gibi bir 4-5 sıra ördükten sonra da krem rengi ip kullanacağım. Yine aynı kalınlıkta aynı marka bir ip. Kalan kısmını da düz örgü olarak devam edeceğim. Şimdi videomu kapatıp haroşa örmeye devam ediyorum.
Evet, şöyle 5 diş boyunca haroşamızı ördük. Şimdi krem rengi ipime geçeceğim. Şöyle bir küçük düğüm atıyorum hemen ipimin kaymaması için. Düz örgü yapacağım burada da. Aşağı yukarı şöyle 45-50 sıra, belki 55 sıra dümdüz bir şekilde öreceğim. Haroşadan tek farkı bir yönde düz alırken ilmeklerimi bir yönde arkadan alacağım. Evet, tüm yön boyunca aldım ilmeklerimi. Ters yüzüne geçtiğimde de şu şekilde tersinden alacağım. 45-50 sıra boyunca öreceğim. Daha sonra şekillendireceğiz, dikeceğiz. Güzel bir kedi yapmaya çalışacağız. Evet, şöyle olacak görüntümüz arkadaşlar. Bakın. Şimdi örmeye devam edeceğim ben videomu kapatıp. Hiçbir arttırma yok, eksiltme yok, hiçbir ayrıntı olmadan 40 ilmeği haroşanın dışında bir 50 sıra, 55 sıra boyunca öreceğim. Daha sonrasında yine birlikte devam edelim. Evet, epeyce ilerledik. Gördüğünüz gibi kahverengi kısımdan sonra 55 sıra boyunca düz örgü ördüm. Şimdi şöyle hemen göstereceğim. İlmeklerimi şişimden çıkarırken şu ipi şöylece uzun bıraktım. Eğer ki burada daha büyük boy bir uyku arkadaşı isterseniz daha geniş başlayıp daha uzun örmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle iki ucunu getirdim. Bakın düz yüzü dışarıda. Şöyle ilk ilmekten, ilk sıradan batıp şöyle bir ilmek bakın alıyorum. Aynı şekilde buradan da bir ilmek. Buradan tekrar hemen dibinden bir ilmek. Buradan da bir ilmek. Bu şekilde dikişimi yapacağım. Düzgün bir dikiş olsun diye uğraşıyorum. Güzel görünmesi için tam arka kısmı olacak burası.
Şöyle birer tel birer tel bakın şöyle incecik incecik geçirdim iğnemi. Şöyle hepsini bir çekiyorum. Şöyle düzgün bir görüntü olmasını istiyorum. Yavaşça dikeceğim bunu, tabii ki video dışında dikeceğim çoğunluğunu. Daha sonrasında da artık şekillendirme işlemine geçeceğiz. Bu şekilde teker teker dikelim ve sonrasına tekrar video içinde devam edelim. Dikişin tamamını bitirdikten sonra şimdi şu kısmı tam şöyle arka kısmı alacağız. Ön kısım şurası olacak. Ve hiçbir dikiş yapmadan önce şöyle güvenli gözlerimizden var. Bunlardan takacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Az önce de söylediğim gibi küçük bir oyuncak yapıyoruz. Şöyle kulak kısmını düşünürseniz üçgen, tam üçgen olarak şöyle şu kısımlara gözleri takabilirsiniz. Bu da aşağı yukarı iki parmak gibi ölçüsü. Şöyle orantılı takmaya çalışıyorum. Sayısız taktım çünkü. Evet. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şuradaki klipsleri taktığımızda tabii ki güvenli ama ben yine de şu kısımlarını yakarak çıkmasını tamamen engelliyorum. Bu kısımları da hemen bir yakalım. İyice bir güvenli hale getirelim. Daha sonra devam edelim. Bakın bir tanesini yaktım. Şöyle bir görüntü oluyor yaktıktan sonra. Şu kısmı da hemen şöyle birlikte yapalım. Şöyle iyice yakıyorum ve çakmak yardımıyla da yapıştırıyorum. Dikkat edin, çok tehlikeli gerçekten de plastik yanığı ciddi manada sıkıntı olacaktır. Bu yüzden kesinlikle çok dikkatli yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama dersiniz ki şuradaki güvenlik benim için yeterli. Yakmadan da yapabilirsiniz. Evet. Görüntümüz şu şekilde oldu. Şimdi hemen şuradaki ipimi keseceğim ve üst kısmı dikeceğim. Altta kalan beyaz ipimle dikmeye devam edeceğim. Şöyle Önce üst kısmını tamamen bir dikelim. Bakın şu dikiş kısmının tam ortada kalmasına dikkat ediyorum. Şöyle iç kısımdan başladım. Tabii ucunu da düğümlememiz gerekiyor. Şöyle içeriden bir tel geçelim ki tekrarlamasın aynısı. Bu kısmı diktikten sonra da kulak kısımlarını belirleyeceğiz. Bu şekilde üst kısmının tamamını dikelim. Evet, dikiş kısmını tamamladım. Şöyle hiç kesmeden tekrar şöyle geriye doğru gidiyorum. Tabii koparıp yapabilirsiniz. İpinizi kestikten sonra da başlayabilirsiniz. Az önce gösterdiğim gibi küçük bir üçgen belirleyeceğiz. Kulak kısmını yapacağız. Mesela şuradan başlayalım. Burada bir sağlamlama yapayım önce ki ipimin geri kalan kısmı yeniden gerilmesin. Şöyle düşünün. Buradan başladım. Şöyle tel yapar gibi üçgen bir şekilde geçtim bakın. Tekrar aynı şekilde geçeceğim. Ama aynı yerden batmıyorum ki burayı da gerdirebileyim. Bir alt bir üst bu şekilde tekrar geçiyorum. Bakın burayı da gerdireceğim. Görüntümüz şu şekilde olacak. Şimdi buradan yine aynı şekilde diğer kulak için biraz daha ileriye doğru dikiyorum. Burası yeterli. Yine burada şöyle bir düğüm atalım. Burayı sabitleyelim. Aynı şekilde bir alt bir üst yaparak şöyle çapraza doğru geçelim.
Tam çapraz olmasına dikkat edelim. Biraz aşağı doğru kaydım ben sanırım. Evet, şöyle. Tabi orantılayalım biraz da. Burayı gerdirdim. Tekrar aynı şekilde yukarıya doğru dikip bir alt bir üst. Bu kısmı da geriyorum. Ve üst kısımda sabitleyelim. İğnemin ucu biraz sivri değil, o yüzden zorladı beni. Evet, şöyle yaptıktan sonra iç kısma doğru geçelim. Görüntünün düzgünlüğü açısından buradan kesebiliriz. Evet. Görüntümüz tamamlandı. Şimdi buraya şöyle kafasına dolduracak kadar bir elyaf kullanacağım. Şöyle boncuk elyaf kullanalım. Şöyle hepsini koymadan orantılayalım bir kafa olacak kısmı. Aslında küçücük minicik bir oyuncak olsun istedim ama bu da gerçekten küçük oldu. Size tavsiyem biraz daha benim yaptığım ölçüye göre büyük yapın. Çünkü ben küçük bir oyuncak isterken, uyku arkadaşı isterken şöyle bir yaş böyle tam alıştırma zamanı diye düşünmüştüm ama gerçekten küçük oldu. Şimdi elyafımızı iyice sıkıştıralım. Şu şekilde. Şimdi buradan bir sınır koymamız lazım ki elyaflarımızın çıkmaması için. Bunun için yine aynı şekilde ipimizle kulaklarda yaptığımız gibi büzdürme işlemi yapacağız. Bunun için şöyle düğümümü attım. İç kısımdan herhangi bir ilmekten geçeceğim. Düğümüm küçük olmuş. Tekrar bir düğüm atıyorum. Herhangi bir yerden şöyle geçelim bir iki tel. Şimdi yapmamız gereken kafa kısmını nereden keseceğiz? Bakın şöyle yapalım. Şuradan mesela tam bir orantı içinde olsun istiyorum.
Çünkü bu örgüler diğer oyuncaklardaki gibi, amigurumi'deki gibi sayıyla olmadığı için, yani şu anda tamamen doğaçlama çıkıyor arkadaşlar. O yüzden belli bir sayı vermedim. Dediğim gibi tamamen deneme yanılmayla tamamlayacağız oyuncağımızı. Evet, şimdi bakın aynı sıra içinden şöyle tam tur diyeyim, tamamını böyle geçeceğim. Aynı sıradan yapmaya gayret edeceğim ki eğri olmasın. Bu şekilde tüm sırayı tel şeklinde geçiyorum. Evet, şöyle tamamını yaptıktan sonra bu kısmı büzelim şöyle iyice. Birkaç turda şu şekilde sağlamlayarak dikeceğim. Hatta şöyle bakın ipimizi sarabiliriz. Sardıktan sonra yalnız açılmaması için dikkatli bir şekilde sağlamca sabitlememiz gerekiyor. Bakın elimle tutuyorum şu kısmı açılmaması için. Güzel bir düğüm attıktan sonra iç kısma geçireceğim. İpimin kalan kısmını. Evet. Şimdi şuradaki ipleri bir temizleyeceğim ben video dışında. Daha sonrasında ağız kısmını yapalım ve tamamlayalım. Evet, şöyle iplerini kestim, temizledim iç kısmını. Şöyle şurayı da göstereyim, bakın burası gayet sıkı. Şimdi şöyle arka kısımdan herhangi bir yerden ipimi geçireceğim ön kısma doğru.
Bakın arkadan içeri girdi düğümüm. Şimdi burada bir üçgen formu vermeye çalışacağım. Kedimizin burun kısmı için ilmeklerin arasından geçe geçe şöyle küçük şirin bir burun yapalım. Daha sonra ağzı için aşağı doğru bir ilmek geçelim. Yine aynı şekilde aynı sıradan bir ilmek geçtikten sonra şu arka kısımdan çıkarmaya çalışıyorum ki, evet, görüntümüz bu şekilde. Hatta bakın şöyle yapalım, tekrar aynı noktadan girip şöyle arkada da kalmamasına dikkat ediyorum. Kedimizin bıyıklarını da yapalım. Aynı şekilde diğer yöne de yapalım. Evet, buradan herhangi bir noktadan şöyle çıkalım. Burada şöyle bir düğüm atıp tam dip kısımda bakın birkaç tur bir düğüm atalım. İki tane üst üste açılmaması için. Buradan tekrar bu düğümü içeri alacağım. Bakın şöyle aynı noktadan, battığım noktadan geri içeri batıp tam da aksilik ipin arasından geçmişim.
Bu düğümü şöyle içeriye doğru alacağım. Evet. Yeteri kadar sağlam oldu. Düğüm sayesinde açılmayacak. Şimdi bu ipi de şöyle kökünden kestik bakın. Şöyle iç kısmı aldıktan sonra yeteri kadar sağlamlamış olduk. Evet. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Eğer isterseniz kol kısmı da yapabilirsiniz. Sonradan örüp dikilebilir. Onu da daha sonradan düşündüm ama dediğim gibi zaten elimde belli bir model yok. Tamamen doğaçlama çalıştım. Bu şekilde bir oyun arkadaşı yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizin de seveceğiniz bir model olmuştur. Örgü oyuncak örmek için evet amigurumi bilmeye gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde de kendi oyuncaklarımızı kendimiz yapabiliriz. İster hediyelik ister çocuklarımızı sevindirmelik güzel bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenir ve örersiniz. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.